Arkadaşlar, şu anda Windows 7'de bilgisayarımızın başlangıcından program kaldırmayı öğreneceğiz. Evet, bazen Windows 7'de bilgisayarımız çok yavaş açılabilir. Bunun en büyük sebeplerinden biri bilgisayarın başlangıcında gereksiz birçok programın olmasıdır. Bunun için ilk olarak arama yerine veya nerede arayabilirsiniz? Başlata tıkladığımızda şu alt kısımda arama çubuğunu görmektesiniz. Buraya msconfig yazmamız gerekmektedir. Evet. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi MS yani msconfig yazdığımızda karşımıza bir program çıkacak. Yukarıda gördüğünüz gibi program gözükmekte. Buna tıkladığınızda karşısına bir pencere çıkacak. Evet. Burada seçmeli başlangıç, normal başlangıç öğeleri çıkmaktadır. Biz başlatma kısmına tıklayacağız. Gördüğünüz üzere burada bilgisayarınızın başlangıcında hangi programların açıldığı görünmektedir. Evet. Bilgisayarın Intel yazanları temel sürücüleridir. Örneğin Adobe'un Updater'ı yani güncelleyicisi, işte bilgisayarın başlangıcı antivirüs programı ESET Nod 32, Java güncelleyicisi mesela bilgisayarımızın başlangıcında yormaktadır. Bunları biz istediğimiz zaman da güncelleyebiliriz ve birçok program görünmektedir. Mesela ben bilgisayarın başlangıcında yoran birçok programı kaldırdım. Siz de buradan ekleme, kaldırma yaparaktan uygula dediğinizde bu özellikleri aktifleştirebilirsiniz. Böylelikle bilgisayarınız gereksiz programlardan kurtulmuş olur. Ama önemli programları kaldırmamanızı öneririm. Bildiğiniz, tanıdığınız gereksiz programları kaldırırsanız daha iyi olur. Gördüğünüz gibi burada sürücüler de bulunmaktadır. Bu programları başlangıçtan kaldırdığınızda bilgisayarınızın ayarlarında bozulma olabilir. O yüzden bildiğiniz programları kaldırırsanız gereksiz bu sizin işinize yarayacaktır. Bir de bilinmeyen, mesela gördüğünüz gibi burada bilinmeyen yazan programlar var. Üreticisi bilinmiyorsa bunlar virüs olabilir. Virüsler kendilerini bilgisayarların başlangıçlarına atarlar. Böylelikle her bilgisayar açıldığında kendilerini çalıştırırlar ve kullanıcıya, bilgisayara zarar verirler. Bu da bilgisayarı koruma açısından bir yöntem olabilir arkadaşlar. Evet, bilgisayarın başlangıcından Windows 7'de program kaldırmayı gördük. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.